Size sorayım, on bir yaşında bir kişi başka birini öldürürse ceza alır mı? on beş on altı yaşında bir çocuk suç işlediğinde Türk Ceza Kanunu'na göre on sekiz yaşından küçük olduğu için e, cezasında bir takım indirimler uygulanır. Bunun adli tıp uzmanı açısından değerlendirmeye alınabilecek hiçbir yönü yoktur. Yasalar böyledir. Çocuk ve ceza yan yana gelmemeli. Ciddi şekilde istismar edilerek, ceza vererek ıslah edemedik. Kolluk kuvvetlerine saldıran ve gerçekten onları yaralayan, şimdi çocukları suçlamak en kolayı. Savcılık tarafından akıl rahatsızlığı var da mı bu işe karıştılar diye ortada para yok, pul yok, ceza ehliyetleri tamdır diye rapor yazıp göndermişti. Çocuğun aslında eroin bağımlısı olduğunu, şimdi koca adam olmuştur, kim bilir nerededir bilmiyorum. Şanlıurfa'da sürekli işte basit hırsızlıklar yapan, yani nasıl basit hırsızlık mesela bakkalın önünden geçerken bakkalcının dikkati dağınık olduğu esnada işte çekmeceden para çalmak veya işte bir mağazaya girip de işte çantası açık bir kadının çantasından telefon çalmak, cüzdan çalmak, kilitlenmemiş bir motosikleti çalıp götürmek. Bunun gibi bir sürü suça sürüklenen ve sürekli hakkında çocuk savcılığı tarafından işlem başlatılan ama bir türlü de ceza alamayan, almayan bir çocuk vardı. Bir gün görüşmede, adli tıbbi görüşmede çocuğun güvenini kazandıktan sonra çocuğun bir takım yoksunluk sendromu bulguları gösterdiğini tespit ettik. Ve görüşmeyi ilerletince çocuğun aslında eroin bağımlısı olduğunu saptadık. Tabii hemen savcılığa bilgi verildi. Hastaneye sevk edildi çocuk. İşte gerekli kan tahlilleri falan yapıldı. Sonra savcılığa yazdığımız raporda işte koruma tedbirlerinin alınması gerektiği, sağlık tedbirlerinin alınması gerektiği vurgulandı. Bildiğim kadarıyla Çocuk mahkemesi tarafından o çocuk için koruma tedbiri çıkarıldı. O çocukta da gerçekten geçmişe dönük tarama yaptığımızda şunu gördük. O çocuk da istismar edilerek, ciddi şekilde istismar edilerek hem madde bağımlısı hale getirilmiş hem de böyle ikincil suçlara zorla itilerek yönlendirilmişti. Bunun gibi çok vaka var aslında ama o çocuk ismi bile aklımda, yıllar geçmiş olmasına rağmen şimdi koca adam olmuştur. Kim bilir nerededir bilmiyorum. Ceza ehliyetinin tam olduğu kararına varabilmemiz için o çocuğun işlemiş olduğu suçların hukuki anlam ve sonuçlarını gerçekten kavrayabilmiş olması, sonucunda neler olacağını, Türk Ceza Kanunu'na göre ne gibi ceza yaptırımlarla karşılaşabileceğini falan bilmesi lazım. Hiçbir şekilde bilmiyordu. Maalesef Davranışlarını yönlendirme yeteneği normal bir çocuğa göre çok çok azalmıştı. Hatta yok denecek kadar azdı. Çünkü şöyle düşünün, eroin bağımlısı hale gelmişsiniz. Ortada para yok, pul yok. Eroine ulaşmak zorundasınız. Size eroini temin eden şahıslar sizi hırsızlık yapmaya, gasp yapmaya yönlendiriyor, itiyor. Para getiremeyeceğinizi bildiği için böyle bir yöntemle sizi suçlara sevk ediyor. Şimdi bu çocuğun, böyle bir çocuğun, on iki yaşındaki bir çocuğu düşünün. Böyle bir çocuğun işlemiş olduğu fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını kavrayabilmesi, davranışlarını yönlendirme yeteneği falan söz konusu olabilir mi? Kolay bir şey mi veya? Ceza ehliyeti tamdır dediğimiz veya yani işlemiş olduğu suçun hukuki anlam ve sonuçlarını kavrayabilir dediğimiz vakalar da var. Yani her çocuk ceza ehliyeti yoktur manası çıkmasın buradan. Çocukları değerlendiririz. Akıl ve ruh sağlığı bozukluğu var mı? İçinde bulunduğu e, sosyal ortam ne kadar sağlıklı? Almış olduğu eğitim düzeyi, anne ve babayla olan ilişkisi, toplumuyla olan ilişkisi, bütün bunlar hem çocuk psikiyatristi tarafından hem sosyal inceleme uzmanı tarafından hem de bizler tarafından multidisipliner bir şekilde değerlendirilir. Ama e, anlatmak istediğim mevzu şu. Ceza vererek çocukları şimdiye kadar tırnak içerisinde ıslah edemedik. Çocukların suça karışmamasını, suç ile kirlenmemesini sağlamanın çok daha etkin yöntemleri vardır. Çocuk suçluluğunun az olduğu ülkelere bakarak, onların yönteminin ne olduğunu araştırarak belki biz de kendimize yeni bir çıkış rotası belirleyebiliriz. Şanlıurfa'da karakolda taşkınlık çıkarıp kolluk kuvvetlerine saldıran ve gerçekten onları yaralayan böyle on altı on yedi yaşında gençler savcılık tarafından acaba bunlarda bir akıl rahatsızlığı var da mı bu işe karıştılar diye Adli Tıp Şube Müdürlüğü'ne gönderilmişlerdi. Dediğiniz gibi herhangi bir akıl hastalığı veya akıl zayıflığı tespit edememiştik. Çocuk psikiyatrı tarafından da değerlendirilmişti. Ceza ehliyetleri tamdır diye rapor yazıp göndermiştik. Bunun gibi vakalar çok oluyor. on beş on sekiz yaş arası. Ha, ama demek istediğim şu. O kişilerin yasa gereği yaşlarından ötürü ceza indirim almaları zaten tıbbın, adli tıbbın konusu dışında bir şey. Hukuku, hukuki düzenlemeleri ilgilendiren bir şey. Şimdi gündemde bir takım vakalar var. İşte o çocukların ceza ehliyeti var mı yok mu vesaire değerlendiriliyor. Bu değerlendirme bile bazen eleştiriliyor. Ama adli tıp uzmanları da, savcılar da, mahkemeler de yasalara uymak zorundadır.
Yasa gereği çocuğun ceza ehliyetinin değerlendirilmesi gerekiyorsa değerlendirilmelidir. Çocuk ve ceza yan yana gelmemeli. Şimdi çocukları suçlamak en kolayı, en basiti. Ama suçun arkasında yatan etmenleri dediğim gibi detaylı analizler sonucunda ortaya çıkarabiliriz. Bu çocukların tekrar tekrar suça karışmaması için veya başka çocukların suçlara karışmaması için gerekli düzenlemeleri yapabiliriz. Ama zor olan budur. Zor olanı yapmaktır önemli olan benim için. Eğitimden başlamamız lazım, fırsat eşitliğinden başlamamız lazım. Bilmem anlatabiliyor muyum? Suça sürüklenen çocukların profiline ve aile profiline baktığımızda genellikle ekonomik seviyesi düşük ailelerden veya çocuklardan oluştuklarını görüyoruz. Eğitime de diğer avantajlı gruplar kadar kolay ulaşamadıklarını görüyoruz. Bunların konuşulması lazım. Nasıl yapmamız lazım? Bunu ciddi manada konunun bütün taraflarının bir masada oturarak, kafa yorarak uzun uzun toplantılar, gerekirse kongreler sonucunda ortak bir sonuç ile, ortak bir karar ile düzenleyebiliriz, toparlayabiliriz. Yeni yasal düzenlemeler yapılabilir. Çalışma ekibinde kimler olmalıdır? Mutlaka çocuk psikiyatrı hekimler olmalıdır. Mutlaka adli tıp uzmanları olmalıdır. Tabii ki Adalet Bakanlığı bünyesinde çalışan savcılar ve hakimler olmalıdır. Sosyal inceleme uzmanları olmalıdır. Pedagoglar olmalıdır. Klinik psikologlar olmalıdır. Yani çocukların daha az suça sürüklenmesini sağlayabilmemiz için çok büyük çaplı, multidisipliner bir ekip uzun soluklu bir çalışma yürütmelidir.